Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Kevser Havzı'nın, Mizanın ve Sırat Köprüsü'nün Evsafı bölümünü okuyoruz. 5080. hadis. Ebu Zer radıyallahu anh anlatıyor. Ey Allah'ın Resulü dedim. Kevser Havzı'nın kapları nedir? Şu cevabı lütfettiler. Nefsim kudret elinde tutan Zat-ı Zülcelal'e yemin olsun. Onun kapları açık ve karanlık bir gece gökteki yıldızlardan daha çoktur. Cennetin kaplarından kim içerse artık ömrünün sonuna kadar hiç susamaz. Havzın cennetten çıkan iki oluğu gürül gürül akar. Genişliği uzunluğuna denktir. Bu da Amman'dan Eyle'ye olan mesafe kadardır. Suyu sütten daha beyaz, baldan daha tatlıdır. 5081. hadis. Semure İbni Cündeb radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki her peygamberin bir havzı vardır. Ümmeti oraya su almaya gelir. Peygamberlerin her biri hangisinin suya geleni çok diye övünüyorlar. Su almaya gelen ümmeti en çok olan peygamberin ben olacağımı ümit ediyorum. 5082. hadis. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'a Kevser nedir diye sorulmuştu. Cennette bir nehirdir. Allah onu bana verdi. O sütten daha beyaz, baldan daha tatlıdır. Onda nehirde bir kuş vardır. Boynu deve boynuna benzer buyurdular. Ömer radıyallahu anh atılarak öyleyse o müreffehtir dedi. Aleyhisselam da onu yiyen ondan da müreffehtir buyurdular. 5083. hadis. Cündüp radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki ben havza ilk geleniniz olacağım. 5084. hadis. İbn-i Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki ben havzın başına sizden önce geleceğim. Bana sizden bazı kimseler yükselip gösterecek. O kadar ki eğilsem onları tutarım ama hemen geri çekilecekler. Ey Rabbim, bunlar benim ashabım derim ama bana senden sonra bunların ne bid'alar yaptıklarını sen bilmezsin denilir. Ben de dini benden sonra değiştirenler rahmetten uzak olsun, rahmetten uzak olsun derim. 5085. hadis. Müslim'in bir rivayetinde Ebu Hüreyre'den şöyle rivayet edilmiştir. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki ümmetim havzın başında yanıma gelecek. Ben tıpkı devesinden başkasının devesini kovan bir kimse gibi havzımdan bazı insanları kovarım.
Yanındakiler, ey Allah'ın Resulü bizi tanıyacak mısın dediler. Evet buyurdu. Sizin başkasından olmayan bir alametiniz olacak. Başkasında olmayan bir alametiniz olacak. Sizler yanıma alın ve abdest uzuvlarında abdestin eseri olan bir nurla geleceksiniz. Ancak sizden bir grup benden engellenecek. Onlar bana ulaşamayacaklar. Ben ey Rabbim onlar benim ashabım, onlar benim ashabım diyeceğim. Ama bir melek bana cevap verir. Senden sonra onlar ne bidalar ortaya çıkardılar biliyor musun diyecek. Bir diğer rivayette şöyle buyurmuştur. Havzum Eyle ile Aden arasındaki mesafeden daha geniştir. Onun rengi kardan daha beyaz, baldan daha tatlıdır. Onun maşrabaları yıldızlardan daha çoktur. 5086. hadis. Yezid İbni Erkam radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki siz ashabım havzın başında yanıma gelenlerin 100.000 cüzünden sadece bir cüzünü teşkil edeceksiniz. Yezid'e o gün siz ne kadardı diye soruldu da 700 veya 800 kadarlık diye cevap verdi. 5087. hadis. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün ey Allah'ın Resulü kıyamet günü bana şefaat edin dedim. İnşallah yapacağım buyurdular. Ben tekrar sizi nerede arayıp bulayım dedim. Beni ilk aradığın zaman sırat üzerinde ara buyurdular. Size orada rastlayamazsam dedim. Mizanın yanında beni ara buyurdular. Oradan da size rastlayamazsam dedim. Öyleyse beni havzın yanında ara. Zira ben 3 mevkinin dışına çıkmam buyurdular. 5088. hadis. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Ateşi hatırlayıp ağladım. Resulullah Aleyhisselam niye ağlıyorsun diye sordu. Cehennemi hatırladım da onun için ağladım. Siz kıyamet günü ailenizi hatırlayacak mısınız dedim. Üç yerde kimse kimseyi hatırlamaz. Mizan yanında tartısı ağır mı geldi hafif mi öğreneceği kadar, sayfelerin uçuştuğu zaman kendi defteri nereye düşecek öğreneceği kadar, sağına mı soluna mı yoksa arkasına mı, sıratın yanında cehennemin iki yakası ortasına kurulunca bunu geçinceye kadar. Şimdi Ayşe annemiz İslam'ın doğduğu Medine'de doğmuş. Eşi Allah Resulü Aleyhisselam. Babası Ayşe annemiz Mekke'de doğmuş olabilir. Orayı karıştırdım. Medine'de çocukluğu geçmiş yani. İslam'ın doğduğu Medine'de çocukluğu geçmiş. Eşi Allah Resulü Aleyhisselam. Babası Ebubekir radıyallahu anh.
İslam fıkhını çok iyi biliyor. Talebeler yetiştirmiş. Hadisler rivayet etmiş. İslam'a hizmet etmiş bir ömür. İffetine Allah şahit. Hakkında ayet var. Peygamber eşleriyle ilgili ayet var. Ondan Kur'an'da bahsediliyor. Ve o ateş hatırlayıp ağlıyor cehennemi. Biz kebap, kebap. Olmaz arkadaşlar, olmaz. Olmaz. Ciddiyet. Lütfen ciddiyet. Velhamdülillah.